Sen de Nisa da o Gamze denen şeytan etrafında olmayacaksınız.
Annemle babanın nerede olduğunu bilen biri var.
Babam zaten Hakan'ı hiç istemiyordu. Olanları anlatırsa Hakan döndüğünde...
Dönerse sen kabul edecek misin yani?
Sizi ilgilendiren bir konu yok.
Onu ilgilendiren her mevzu beni de ilgilendirir.
Ar, edep, namus neymiş göstereceğim.
Seni bencil buluyormuş da.
Öyle mi Gamze Hanım?
İyi bir baba olmak bencil olmamayı gerektirir dedim. Ömer öğretmenim gibi biri olsaydı kabul ederdim dedi, biliyor musun Tuna?
Evlenmeyecek misin yani o adamla?
Bundan sonra Gamze ablayla görüşmeni istemiyorum Ömer.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.
Başardık mı?
Evet.
Şimdi buraya ilk defa geliyormuş gibi. Her şeye sıfırdan başlamak istiyorum.
Ne olur bütün kuşkularımda yanılayım.
Şimdi burası bizim evimiz mi gerçekten? Bir dakika. Beni evden delirtip kaçırtmak istiyorlar. Karının gelinliğini yatağımıza koymuşlar.
Acaba Ayaz kendi kendine mi yapıyor? Sahibim sen değilsin, Berin demek istiyordur belki.
O ince fikirli hanginizdi? Kim hazırladı bunu? Kim girdi bizim odaya?
Aa buldum buldum. Kesin annenin işidir bu senin.
Anneciğin geldi Peri. Bir süre misafirimiz olacak.
Tabii Peri de isterse.
Sakın yapma. Geri sakın geri. Girebilir miyim? Biraz durmaya ihtiyacım var da.
Selim mi?
Çöp Adam yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.